Öyle bırak, sen de çek. Bırak.
Ben Orhan Aydın, Tarım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Tarım Alan Şefi olarak görev yapmaktayım. Şu an içerisinde bulunduğumuz tarla mısır tarlamız, silajlık mısır yetiştiriciliği yaptığımız tarlamız. Bu alandaki üretimimiz yaklaşık 110 dekardır. Toplam rekolte beklentimiz 600-700 ton olarak değişmektedir. Bu ürettiğimiz mısırları bölgede hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimize satışını yapmaktayız. Bu mısır üretiminde ekimden hasada kadar öğrencilerimiz faal olarak bu faaliyetlerin içerisinde bulunmaktadır, yer almaktadır. Yaklaşık 40 öğrencimiz bu faaliyetlerin içerisinde yer almakta. Döner sermaye çalışmaları kapsamında öğrencilerimiz hem işi öğrenmekte hem de bir harçlık olarak harçlık kazanmakta.
Adım Miraç, soyadım Yardım. Tarım Mesleki Teknik Anadolu Lisesi 11. sınıf tarım şube öğrencisiyim. Bu arkamda görmüş olduğunuz gibi silajlık mısır tarlamızdayız. Bunlar tohum halindeyken ta hasat zamanına kadar hepsi bizim elimizden geçiyor. Sulamasıdır, sürmesidir hocalarımızın eşliğinde. Onlarla beraber hem öğreniyoruz, hem topluyoruz, hem satıyoruz, hem döner sermayeden cep harçlığımızı kazanıyoruz. Onun yanı sıra okulumuzda 3 senedir çeşitli meyveler, çeşitli sebzeler üretip sattık. Güzel etkinlikler yaptık hocalarımızla beraber, güzel projelere imza attık. İnşallah temennim odur ki bir senemiz kaldı. Bir sene içinde de daha güzel nice etkinlikler, programlar yetiştirip büyütüp satmayı düşünüyoruz.
Adım Taha, soyadım Bağcı. Tarım Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. 11. sınıf öğrencisiyim. Arkamda gördüğünüz silajlık mısır yetiştiriciliğimiz var. İşte bunları tohumdan bu hale gelene kadar öğretmenliğimiz eşliğinde gübrelemesiymiş, suyumuş vesaire hepsini biz yapıyoruz. Bunlar işte yetiştirince silaja döndürüyoruz. Onları buradaki yandaki beslere veriyoruz. Bunlardan çıkan döner sermayesini de içindeki masraflarını falan karşıladıktan sonra öğrencilere bir cep harçlığı olarak dağıtıyoruz. Onun yanı sıra okulumuzda iç ve dış mekan süs bitkileri yetiştiriyoruz. Seralarımız var. İşte kışlık şeyleri yetiştiriyoruz. Sebze olsun vesaire onları yetiştiriyoruz.